Ali! Ali!
Günaydın hayatım.
Günaydın canım.
Oo, ne güzel şeyler hazırlamışsın öyle.
Ali!
Efendim Perihan.
Çok acil bir durum var. Senin, benim, Betüş'ün, Dudu'nun hemen bu sabah buluşması gerek.
Hay Allah. Tamam geleceğim. Kötü bir şey mi oldu?
Hiçbir şey diyemem şimdi. Hemen gelin konuşuruz. Gökyüzünde sizi bekliyorum. Hadi.
Tamam, evden çıkar çıkmaz geliyorum.
Bekliyorum.
Kızımız nerede?
Odasında giyiniyor. Biraz oturur musun? Konuşalım.
Ne oldu?
Dün bütün gün okulda okul diye tutturdu gene. Ben birkaç telefon açtım. 1000 liraya kadar iyi okullar var.
Firuzeciğim nasıl söylesem? Yani şimdi sorun aslında para değil. Gerekirse dişimizi sıkar biz bunu hallederiz.
Sorun ne öyleyse anlamıyorum ki. Hayır, okul buluyorum pahalı, hayır. Okul buluyorum iyi ve ucuz, ona da hayır. Kız zırıl zırıl okula gitmek istiyorum, okula gitmek istiyorum diye bütün gün ağlıyor Ali. Ben maaşımı vereyim. Ne olur müsaade et, yazdıralım çocuğu.
Annem istiyor, babam istemiyor. Şimdi seni bir sihirleyeceğim. Öyle izin vereceksin. Olacak bitecek baba.
Bütün gün evin içinde benle yalnız sıkılıyor. Okul yaşı geldi artık. Kendi yaşıtlarıyla oynamak istiyor.
Yeter ama sabrım taştı.
Şimdi düşünüyorum da çok haklısın. Ama önce ona bir soralım. Bakalım okula gitmeye hazır mı? Okulun temposuna ayak uydurabilecek mi? Bir konuşalım, daha sonra yazdırırız. Sen hiç merak etme.
Aslansın kocacığım, aslansın.
Anneciğim, babacığım.
Oo.
Günaydın ve de gözün aydın. Okula yazılıyorsun.
Sevindin mi yoksa?
Ay, canım benim. Hadi gel bakalım, hadi gel bakalım. Şimdi sütümüzü içelim. Bunu kutlayalım ha?
Hayatım, bu nasıl? Güzel mi?
Çok güzel canım.
<laughs> Ya ne diyorum hani böyle boş bir zamanımız olunca seninle alışverişe çıkalım. Bana kravat, gömlek falan alalım. Yaz geliyor.
O kadar iyi olur ki çocukların çok ihtiyacı var canım. En kısa zamanda çıkalım. Şu yarını bir atlatalım da.
Aa yarın değil mi? Yarın büyük gün. <laughs> Bahse giriyor musun benimle? 2 haftada sözü atacaklar.
Ay Sadık niye gülüyorsun? Aşk olsun. Hay benim esas anlamadığım şu. Yani bu Avni Bey hep böyle aynı tip kadınlardan mı hoşlanıyor?
Betüş! Betüş!
Efendim Perihan teyze.
Hayatım evden çıkar çıkmaz gökyüzüne gel. Konuşmamız gereken çok acil bir durum var.
Ay sesin beni çok tedirgin etti. Anne mi bir şey yaptı yoksa?
Hayır hayır bu sefer değil. Avni, Zeyno, Efecan ve de asıl Zeytin'le ilgili bir durum var. Hadi hemen gel, bekliyorum.
Dediklerinden hiçbir şey anlamadım.
Bu işe sihir karışmış. Şimdi bir şey söyleyemem. Betüş, sakın Zeytin'e bir şey belli etme. O daha sonraki aşama.
Tamam. Çocukları okula gönderir göndermez geleceğim.
Asıl ben neyi merak ediyorum biliyor musun hayatım?
<laughs> Neyi canım?
Acaba Suzan'ın haberi var mı bu işten? Hı?
Ah, hiçbir fikrim yok. Ama Avni Bey Zeyno'ya bugün için oğlumla konuşacağım demiş.
Aa, bugün. Aa, o zaman lafımı geri alıyorum. Büyük gün bugün. Şimdi Efecan gidecek annesine diyecek ki... Anne diyecek babam yeni bir kadınla evlenmeye kalkışıyor. Suzan Hanım da bunu duyunca başına üvey anne mi getiriyor senin deyip kıyametleri kopartacak.
Evet, evet de asıl Efecan gidip annesine babamın evleneceği kadın Betüş teyzenin yanında kafede çalışıyor derse işte sen o zaman gör.
Ey.
Ay Suzan kafede bitiverir vallahi.
Eyvah, eyvah.
Of.
Ay yani söyleyeyim şu Betüş'e de sabahları gelip temizleyecek birilerini bulsun canım. Şu kıyafetlerle falan hiç böyle temizlik yakışıyor mu? Ay köşelerden başlayayım ben dur. Şöyle döne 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 döne.
Zeyno! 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 Zeyno neredesin?
Niye buraları kirlettin?
Ay, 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 sabah sabah ödümü patlattın Zeyno.
Ay şaka yaptım ben de zaten. Ay sabah sabah hakikaten senin ne işin var burada? Sen de beni şaşırttın.
Ah, şey için geldim canım.
Ne?
Hani ben oğlumu okuldan alacaktım ya konuşmaya gitmek için. Oraya gitmeden önce şans getirsin diye seni göreyim dedim.
Ay vallahi ben adamın şansını açarım hakikaten. Ben adama ev sahibi yaparım. <laughs> Ay, ay evet, peki nasıl konuşacaksın?
Aa, sen onu hiç merak etme. Benim yakında oturan bir uzak akrabam var, psikolog. O bana öğretti.
Ha.
Oğlumla nasıl konuşmaya başlamam gerektiğini öğretti.
Ha. Nasıl konuşmaya başlayacakmışsın?
Oğlum diyerek.
Çok iyi.
Ah, gerisi gelir dedi. Sen oğlum de, gerisi gelir dedi.
Ha, tamam, tamam.
Ama merak etme, merak etme diyorum sana.
Merak etme. De bana pek öyle gelmiyor. Sen yani merak... Hatta bana korkuyorsun gibi geliyor. Ben korkmuyorum ama senin böyle ağzından çıkanlarla aklındakiler başka gibi. Yani sen korkma hayatım, sen korkma. Ay yani her şey düzelir. Sen hiç merak etme, korkma. Ay.
Ya korkmuyorum ben, korkmuyorum. Gerçekten korkmuyorum. Yani oğlumla konuşacağım için heyecanlıyım. Sen onu korku zannettin. Aslında korkacak hiçbir şey yok. Çünkü oğlum annesinin görüştüğü biri var. Onu biliyor, karşı çıkmıyor.
Ha.
Ben de seninle görüşüyorum. Onu da biliyor, karşı çıkmıyor. Demek ki oğlumun karşı görüşü yok.
Evet, evet.
Ya düz bakıyor olaya.
Aa, İnşallah hoşgörüyle karşılar yani.
İnşallah, inşallah.
İyi o zaman canım. Ama beni ara hemen. Hemen ara yani. Ben meraktan deliririm. Hemen yani şimdi konuşunca söyle, hemen ara beni.
Hemen arayacağım. İlk seni arayacağım. Hiç merak etme. Konuşma bitsin. Hemen seni arayacağım.
Tamam o zaman.
<laughs>
Sen niye geldin?
İşte bir şans öpücüğü almak için geldim. Gideceğim. Bir öpücük alıp gideyim diyorum.
Ay, <laughs> o zaman vereyim ben şans öpücüğünü sana.
Tamam.
Ay.
Ben gidiyorum.
Tamam.
Hoşça kal.
Hadi güle güle.
Tamam.
Hadi. Dur, dur, yavaş.
Hemen geliyorum.
Tamam. Şöyle ruj izini de sil yanağından. Ay çocuklar, ekstra bir travma yaratmayalım yani. Sil. Ay ne yapacağım? Ama temizlendi işte canım. Aramamış. Aramamış. Ah Avni. Aa, ben sana hemen ara dedim ama. Yani giderken de arayabilirsin.
Çilek, burası benim dolabım.
Farkındayım abla.
O zaman bakma.
Abla yeni elbisene bakıyorum.
Çilek, okula giderken onu giymeyi düşünmüyorsun herhalde.
Tabii ki de okula giderken onu giymeyi düşünmüyorum abla. Bugün için değil, hafta sonu için bakıyorum.
Ya ben senin elbiselerini giyiyor muyum? Sen niye benimkileri giyiyorsun?
Giy o zaman abla. Giyme diyen mi var?
Daha etiketi üstünde, daha ben giymedim.
Üf, ne cimri şeysin sen ya. Ama sen bir gün bana muhtaç kalacaksın. O zaman görürüm ben seni.
Ay. Bayılıyorum bu Türk kahvesine. Yani günde 5 kere olsa içeceğim. Köpüklü köpüklü. Al hayat.
Sağ ol bir tane. Sağ olasın.
Ay Sadık, ya ben esas neye üzülüyorum biliyor musun? Hay şimdi Suzan biliyordun da madem niye söylemedin diyecek bana.
Ama sen doğrusunu yapmışsın. Yani karı koca arasına girilmez de ondan diyeceksin.
Ay eski karı kocacığım boşandı gitti onlar. Hem sonra yani Suzan benim arkadaşım.
Ama nereden bilebilirdim ben işin bu kadar ciddiye gideceğini?
Aslında ben de öyle. Ya tamam Avni Bey'i anlıyorum. Hani Suzan karakterinde kadınlardan hoşlanıyor da Zeyno onda ne buldu onu anlamış değilim.
<laughs> Sen Zeyno'yu bir dinlesen. Avni Bey çok egzantrik bir adammış da işte aman efendim ne laflar <laughs> söylüyor bir duysan. Gerçi Avni Bey saf, iyi huylu bir adam yani de.
Tabii normal yani. Perilere inanıyor. Niye egzantrik olmasın ki? <laughs> Allah'ım ya.
Avni! Allah senin cezanı vermesin Avni! Periler alsın götürsün seni Avni!
Ay yapma ne olur. Ay, ay, ya güldürme beni. Hakikaten de öyle ya. Aynısını yapıyorsun vallahi. Ne kadındı ama değil mi?
Ay sorma sorma.
<laughs> Hay Allah.
Ay Suzan benim iyi arkadaşım yani de. Şimdi Avni Bey Zeyno ile evlenirse başlayacak aynı Suzan'a anlattığı şeyleri Zeyno'ya anlatmaya.
Ya.
İnanamıyorum yani kafeye Suzan'a bu kadar böyle tıpatıp benzeyen bir kadın geldi benim yardımcım oldu. Allah Allah, kadere bak ya.
Ay ne kadar güzel, çok güzel.
Aa, Tacicim sen ne yapıyorsun burada?
Hava alıyorum, terastan İstanbul'u seyrediyorum. İnsan gibi yapabildiğim tek şey bu.
Tacicim inan bana bir gün her şey düzelecek.
Sen niye geldin?
Ah sorma, kırmızı alarm durumuyla karşı karşıyayız Tacicim.
Sebep?
Neyse istersen aşağı inelim, Dudu'yu da bulalım, hep birlikte konuşalım.
Dudu, Perihan'la yanına geliyoruz.
Perihan'ı istemiyorum ama sen üşüdüysen gel Taci.
Aa! Aa!
Ne oldu Perihan?
Beni yere mıhladı. Çivi gibi çaktı beni, kıpırdayamıyorum Taci.
Çivi gibi çaktı mı? Fesübhanallah.
Aa, Taci?
Bakıyorum gene röntgenliyoruz. Sen bir, Avni iki.
Ay ay, ben dünyanın en şanslı annesiyim. Hemen aynayı açıyorum, bakıyorum. Kızım nerede, ne yapıyor, güne nasıl başlamış?
Seninkine annelik duygusu denmez, merak denir. Hadsizlik denir, terbiyesizlik denir.
Ah, yatak odalarına bakmıyorum ya, nerem hadsiz terbiyesiz.
Kızımız Sadık'tan çocuk doğurmasın diye onu da yaptığın günleri gördük.
Hiç bile değil. Hiç öyle bir şey yapmadım. Bir kere yatak odalarına hiç gitmedim. Hiç bakmadım. Sadece bir şey yapmasınlar diye sihirledim. Sonra da aynayı kapattım.
Ama tabii senden büyük Allah var. Sen Betüş'ün Sadık'tan evladı olmasına izin vermedin ama Allah da ona Çilek'i hediye etti.
Ay ay ne iyi etti de etti al. Canım benim, çileğim, torunum. Etimizden, canımızdan, kanımızdan daha çok seviyorum onu. Ayrıca o evlatlık değil, adeta evladımız.
Ya kimsesiz olmasaydı, ya bir gün kimi kimsesi ortaya çıksa Çilek'i almak istese?
Bak işte o zaman. O zaman bütün sihirlerimi kullanır, dünyayı dar ederdim onu almak isteyenlere. Ve sihirimin son gücüne kadar da mücadele ederdim. Ben gidiyorum.
Nereye?
Komşuya çay içmeye. <laughs> Kime olacak? Betüş'e gidiyorum. Ay kalbim çilek, çilek, çilek diye atıyor.
Aman kalbin sevgiyle çarpsın da iyilikle dol, güzellikle dol. Ayrıca önce çık da terasta Perihan'la konuş. Ne yaptıysan kadıncağız kımıldayamıyor. Çivi gibi çakmışsın onu oraya.
Dudu! Aman bırak kalsın orada. Sabah akşam terasımızda bitiyor. Dudu geliyorum diye.
Kırmızı alarm diyor. Belli ki acil bir şey var.
Ah, şimdi de kırmızı alarm diye bir şey çıkardı. Seni görmek için yeni yeni bahaneler uyduruyor.
Dudu, ciddi bir şey var gibime geliyor. Allah'ını seversen bir çık konuş. Sonra kızına mı torununa mı nereye gideceksen gidersin.
İyi tamam peki. Gider bakarım derdi neymiş. Ha, bu arada aynayı da sana açık bırakıyorum. Merak edersen buradan seyredebilirsin.
Çok teşekkür ederim. Yahu niye sesi çıkmıyor bu aynanın bugün böyle?
Hah, Perihan sihirlemiştir konuşulanları duymayalım diye.
Dudu!
Ne var?
Hemen şu yaptığın sihiri çöz.
Ay, ay çok hoşuma gitti. Ne oldu? Bir şikayetin mi var? Kımıldayamıyor musun?
Dudu!
Ah, bağırma öyle. Acelem var. Ne istiyorsan söyle.
Ne acelem varmış?
Betüş'e gideceğim. Kızımı ve torunlarımı özledim canım.
İyi o zaman. Betüş, Ali birazdan buraya gelecekler. Periliçe bizi gökyüzünde bekliyor.
Ah, bu sefer yanıldın. Çünkü bu sefer hiç sihir falan yapmadım. O yüzden beni peri mahkemesine şikayet edecek bir nedenin yok.
Evet, biraz öncesine kadar yoktu ama şimdi var. Beni çivi gibi yere mıhladın Dudu. Neyse, zaten konu seninle ilgili değil. Zeytin için toplanıyoruz.
Aa, Zeytin ne yapmış?
Ne yapmamış ki? Ne yapmamış ki? Neyse, sen sakın Betüşlere gittiğinde durumu belli edip kızı şüphelendirecek bir şeyler yapma, tamam mı? Ailece görüşüp önce bir karara varacağız. Hadi Betüş'le birlikte gelin. Periliçeyle gökyüzünde bekliyoruz sizi. Ali de geliyor.
Aa, bayılır böyle gizemli gizemli konuşmaya. Kırmızı alarmış. Ne o? Amerikan başkanına mı çalışıyorsun? <laughs> Küçücük kız ne sihir yapmış olabilir ki? Ha?
Çayı biten var mı?
Aa ben.
Ah, getiriyorum.
Ay benim güzel kızım okula da gidecekmiş canım. Oh.
Firuze abla, Zeytin kesin bizim okulun kreşine mi başlayacak?
Tabii gözünüzün önünde olsun kızım. Üstelik okul yönetimi Ceren'le sen oradasın diye öyle güzel bir indirim yaptı ki.
Aa, bir dakika, bir dakika ya. Sene ortasında alıyorlar mıymış?
Betüş Hanım sağ olsun. Rica etti, onu kırmadılar.
Anne, yoksa sihir mi yaptınız?
Bazen iyi bir şey için mecburen yapıyoruz biliyorsun. Tabii Zeytin de babasına verdiği sözleri tutacak. Yoksa sihri bozarım.
Ben yokken Çilek'in dolabımı karıştırması yasak.
Çocuklar ne oluyorsunuz gene ha?
Aklımı yeni elbiseme taktı. Neymiş, hafta sonu onu giyecekmişmiş. Daha etiket üstünde, daha ben giymedim.
Allah Allah!
Kızım senin bir sürü elbisen var zaten. Ne oluyorsun?
Ama o elbiseden yok, o çok güzel.
Aa.
Ya bakın, nasıl olsa alışverişe çıkacağız. Sana da alırız kızım ha?
Ya baba almayacaksınız. Yani ne öyle kardeş kardeş aynı elbiseyi mi giyeceğiz?
Ay sanki aynı yerde giyeceğiz ha. Al elbiseni de başına çal.
Aa, bak sen Ceren'e, Çileğimi nasıl da üzüyor. Evet, bakalım. Bu Çileğin dolabı herhalde. Şimdi de Ceren'in dolabına bakalım. Evet. Hangisi acaba? Aa, üstünde etiketi duruyor demişti. Bu olmalı. Ay niye bu elbise için bu kadar kavga ediyorlar anlamadım.
Hah. Aa. Bu defolu. Peri dükkanlarına bile güven olmuyor artık.
Çok özür dileriz Dudu Peri. Hemen yenisini gönderiyoruz.
Hah, bu iyiymiş işte.
Kızlar, yani siz kız kardeş misiniz yoksa düşman mısınız ya? Nedir alıp veremediğiniz?
Baba, bu arada odamızı da ayırsanız diyorum. Yani bize bir oda daha geliyor da.
Ay ben sanki bayılıyorum seninle aynı odada kalmaya.
Ya kızlar, ne oluyor size böyle her sabah ha? Yani evimizde üçüncü bir oda mı var? Eğer anlaşamıyorsunuz bu kadar, biriniz Cem'in odasına gidersiniz olur biter canım.
Asla. Ben baktım, ben baktım.
Allah Allah, kim geldi sabah sabah acaba?
Ah, Dudu Hanım teyze.
Günaydın Firuze.
Ay, hoş geldiniz.
Günaydın.
Anneciğim hoş geldin.
Hoş bulduk. Ay kızımı, torunlarımı çok özledim. Bir gidip göreyim dedim. Hafta sonundan hafta sonuna görüşüyoruz değil mi? Özlüyorum.
Haklısınız da anne, biliyorsunuz yani iş, ev, hiçbir yere çıkamıyoruz ki.
<laughs> Doğru, haklısınız. Çilek, bu sana.
Bana mı?
Niye ki? Doğum günü falan mı?
Abi hayır tabii ki.
Aa, annen neden durup dururken bana hediye aldın ki?
Ay içimden geldi öyle. <laughs> Ay ben sana kıyamam hiç. Sen yapsaydın yakalanırdın. Çaktırma. <gasps> Ay dün bir alışveriş merkezine gitmiştim. Ay bir de baktım vitrine gözüme takıldı. Çileğime çok yakışır rengi dedim. Tam da senin bedenin varmış. Hemen aldım.
Ablacığım bu elbise sana bir şey hatırlatıyor mu?
Ya anneanne inanmıyorum sana.
Aa, ne oldu? Niye öyle bakıyorsunuz?
Yoksa senin elbisene falan mı benziyor?
Sadece benziyor mu? Aynısı.
Ay, <laughs> ay yoksa çok istediğim bir şey mi almışım? Öyle bir şey seziyorum.
Anne, benimkini de Çileğe verebilirsiniz. Yani ikiz gibi aynı elbise giyeceğimize ben hiç giymem daha iyi. Bravo anneanne, nokta atışı yaptın.
Ne atışı yapmışım?
12'den vurmak demek.
Ne yaptı bu kadın? Gitti Ceren'in dolabında bir elbise gördü, aynısından Çilek'e verdi. Ceren'in yüzü düştü filan. Bir haltlar karıştırdı gene ama. Aa.
Yeter artık ya. Kendimden şüpheleniyorum. Çanta. Tamam. Bir daha da gelmem lazım.
Ay Cem hadi ama oğlum bak kızlar kapıda kaldı.
Ya tamam geliyorum. Hadi hoşça kal anneanne. Görüşürüz baba.
Hadi güle güle.
Görüşürüz.
Hadi diyor güle güle.
Ha, anne bak bir dahaki sefere seni yemeğe bekliyoruz tamam mı?
Davete ne gerek var? Burası kızımın evi. İstediğim zaman gelirim, istediğim zaman giderim.
Ha işte bu. Bak ne kadar sık gelirsen sana hatırlatmama gerek kalmaz. Ya çocuklar seni çok özlüyor.
Aman aman eksik olmasınlar. Sen toplantına geç kalmıyor musun? Hadi oyalanma, hadi.
Tamam hemen gittim gidiyorum.
Canım madem toplantım var ben seni öpeyim gel.
Muah, muah, bir tanem. Ay, anne çok seviyorum ben, çok.
Canım hadi iyi şanslar. Güle güle.
Ay, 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 toplantısı varmış. Ne toplantısı ayol? Masa başında oturup çay kahve içiyorlar.
Ay anne ne istiyorsun benim bu kocamdan sen?
Ay hala ve hala kocanı şapşal buluyorum.
Ben de hala ve hala kocamı çok seviyorum.
Ay aşk senin gözünü kör etmiş. Ne yapsam bozamıyorum. İstesem bozarım da sihirle yani torunlarıma acıyorum. Çıkalım mı? Perihan bekliyor.
Tam da aklımdan bu geçiyordu. Firuzeciğim biz çıkıyoruz canım.
Aa tamam Betüş Hanım. Tutarım siz kalsaydınız hiç size biraz daha.
İşimiz var.
O zaman yolcu edeyim.
Sen ne altlar karıştır?
Anne, Perihan teyze seni tembihlemedi mi? Canım benim hadi görüşürüz. Kreşte bol şans sana.
Ben kreşe başlıyorum Dudu Allah. Bir hasar falan karıştırmıyorum. Babama söz verdim.
Hadi gidiyoruz, hoşça kalın.
<laughs> Görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz.
Hadi, hoşça kal Firuzeciğim, görüşürüz. <laughs>
Ada sahillerinde bekliyorum. Her zaman yollarını gözlüyorum. Her zaman
Sen ne altlar karıştır?
Anne, Perihan teyze seni tembihlemedi mi?
Şadet,
Anne ben tuvalete gideceğim.
Tamam çocuğum. Başım için.